Merhaba. Şimdi buğday salatası yapacağız sizlere. Kırmızı pancarla. Buğdayı bir gün önceden ıslatıp kırmızı pancarın suyuyla haşlıyorsunuz. Bu şekilde ben hazırladım. Çok uzun sürdüğü için. Diğer malzemelerimiz tane mısır. Yine kırmızı pancar kullanacağım içine. Maydanoz, dereotu, taze soğan doğrayıp birleştireceğim. Yeşilliklerimi doğruyorum. İnce ince doğranmış yeşilliklerimiz. Bu şekilde taze soğanlarımı doğradım. Şimdi dereotunu doğrayacağım. Şimdi maydanozumu da doğrayacağım. Evet, yeşilliklerimi doğradım. Şimdi pancarlarımı doğrayacağım. Onları da küçük küçük doğruyorum. Evet, doğradım malzemelerimi. Şimdi karıştıracağım. Haşladığım buğdaylarımı koyuyorum. Mısır ilave ediyorum.
Diğer doğradığım yeşillik ve pancarımı da ilave ediyorum. Şimdi biraz zeytinyağı
Yumurta vereyim, bir dakika şöyle koy.
döküyorum. Biraz nar ekşisi. Biraz tuz ekliyorum. Şimdi karıştıracağım. Bu şekilde renkli bir salata elde etmiş oldum. Bunu balıklarınızın yanında da servis edebilirsiniz. Etinizin yanında da servis edebilirsiniz. İsteğe göre. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde de size göstermek isterim. Evet, salatamız hazır. Görüşmek üzere. Teşekkürler.